Merhabalar, hoş geldiniz. TüpBebek yolculuğu biliyoruz ki umut dolu bir yol. Ama bazen işler planlandığı gibi gitmeyebiliyor. Beklenmedik engeller çıkabiliyor. Peki, standart tedaviler artık yeterli gelmediğinde ne oluyor? İşte bugün embriyoloji laboratuvarının kapılarına şöyle bir aralayacağız ve en zorlu anlarda bile umut olabilen o ileri teknolojileri, yani embriyologların tabiriyle özel güçleri keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İşte bu soru. Bu yola çıkan pek çok çiftin kendine sorduğu hem çok duygusal hem de bir o kadar karmaşık bir soru. Bazen en iyi planlar bile hedefe ulaşmak için, biliyorsunuz, biraz daha desteğe ihtiyaç duyar. İşte tam da o noktada laboratuvardaki uzmanların elinin altında olan özel araçlar, özel yöntemler devreye giriyor. Bu sözler doğrudan bir embriyoloğun ağzından dökülüyor ve aslında bizim de bu bölümdeki çıkış noktamız. Bakın, bu özel güçler öyle her hastaya yazılan standart bir reçete değil. Sakın öyle düşünmeyin. Aksine doğru kişiye, doğru zamanda uygulandığında adeta kilitli kapıyı açan bir anahtar gibi. Tamamen kişiye özel tedavi araçları bunlar. Şimdi gelin o embriyoloğun özel alet çantasını birlikte açalım. İçinden doğru durumda kullanıldığında adeta harikalar yaratabilen üç tane spesifik aracı mercek altına alacağız. İlk aracımız, halk arasında adını sıkça duyduğumuz ÇipBebek yöntemi. Yani bilimsel adıyla mikro akışkan çip. Peki bu çip tam olarak ne işe yarıyor? Hangi büyük problemi çözüyor? İşte bu karşılaştırma teknolojinin arasındaki farkı o kadar net gösteriyor ki, solda gördüğünüz standart santrifüj yöntemi spermleri çok yüksek hızda döndürerek ayıklamaya çalışır. E haliyle bu hız spermin en değerli varlığı olan D N A'sında minicik hasarlara, kırıklara yol açabiliyor. Ama sağdaki mikro akışkan çip doğanın kendisini taklit ediyor. Bu riski ortadan kaldıran çok daha hassas, çok daha doğal bir seçim sunuyor. Bu yöntemi adeta bir sperm olimpiyatı gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten de öyle. Spermler doğadaki o zorlu yolculuklarını taklit eden mikroskobik bir engel parkuruna bırakılıyor. D N A'sı hasarlı olanlar, şekli bozuk olanlar veya yavaş kalanlar bu parkuru tamamlayamıyor, yolda kalıyor. Bitiş çizgisine ise sadece şampiyonlar ulaşıyor. Ve bu da tabii ki embriyo kalitesi için inanılmaz bir avantaj demek. Peki bu teknoloji ne zaman gerçek bir can simidine dönüşüyor? Özellikle sperm D N A hasarının yüksek olduğu tespit edilen erkeklerde, bir türlü nedeni anlaşılamayan kısırlık vakalarında veya altında genetik bir neden olduğundan şüphelenilen tekrarlayan gebelik kayıplarında, işte bu yöntem tedavinin bütün gidişatını değiştirebiliyor. Gelelim ikinci özel gücümüze. Bazen en iyi spermi seçersiniz ama sorun orada değildir. Sorun döllenmenin kendisidir. Sperm yumurtaya girer ama hiçbir şey olmaz. İşte kalsiyum iyonofor tam da bu anlar için var.
Bu benzetme konuyu tek kelimeyle mükemmel özetliyor. Normalde sperm yumurtaya girdiği anda bir kalsiyum dalgalanması yaratır ve yumurtayı uyandırır. Ama bazen bu sinyal çalışmaz. Sanki yumurtanın aküsü bitmiş gibidir. Kalsiyum iyonofor da işte o aküsü bitmiş yumurtaya takılan bir takviye kablosu gibi. Ona ilk enerjiyi veriyor ve döllenme motorunu çalıştırıyor. Uygulanışı oldukça basit aslında ama zamanlaması çok kritik. Standart mikroenjeksiyon biter bitmez yumurtalar bu özel kalsiyum solüsyonunda kısa bir banyo yapıyor. Yalnızca on on beş dakikalık bu işlem yumurtaya o eksik kalan kritik sinyali, yani uyan ve döllenme sürecini başlat komutunu vermek için yetiyor. Tabii bu yöntemde özellikle kritik durumlarda kullanılıyor. Mesela önceki denemede hiç döllenme olmamışsa, döllenme oranları yüzde otuzun bile altındaysa ya da spermin yumurtayı aktive etmesini sağlayan o şapkasının olmadığı globozospermi gibi nadir durumlarda, işte bu teknik sıfır döllenme ile başarılı bir döngü arasındaki o incecik fark anlamına gelebiliyor. Ve geldik üçüncü ve son özel gücümüze, EmbryoGlue, yani embriyo yapıştırıcısı. İsmi biraz yanıltıcı olabilir, hemen söyleyeyim. Bu bildiğimiz anlamda bir yapıştırıcı değil, adı kabul ederim ki biraz pazarlama harikası. İşin bütün sırrı hyaluronan adı verilen bir molekülde gizli. Bu molekül hem embriyonun hem de rahim zarının yüzeyinde doğal olarak bulunuyor. EmbryoGlue dediğimiz sıvı da işte bu hyaluronandan bolca içeriyor. Böylece embriyo ile rahim arasında adeta bir moleküler köprü kuruyor. Bu köprü aralarındaki iletişimi güçlendiriyor ve embriyonun rahme yerleşme, yani tutunma olasılığını arttırmaya yardımcı oluyor. Bu yöntemde özellikle çok kaliteli embriyolar transfer edilmesine rağmen bir türlü gebelik oluşmayan durumlarda, ileri anne yaşında rahim embriyo etkileşiminin zayıfladığı düşünüldüğünde veya dondurulmuş embriyo transferlerinde tutunma şansını bir nebze daha artırmak amacıyla tercih ediliyor. Evet, tüm bu güçlü araçlardan bahsettik ama şimdi belki de en önemli bölüme, yani dürüst bir uzman görüşüne geldik. Çünkü bu teknolojilerin asıl gücü ne olduklarından çok ne zaman kullanıldıklarında yatıyor. İşte en kritik nokta tam da bu. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Bu yöntemlerin gücü rutin olarak değil, seçici olarak, yani gerçekten ihtiyacı olan hastaya uygulandığında ortaya çıkıyor. Bu tablo anlattığımız her şeyin en can alıcı özeti aslında. Şöyle düşünün, eğer sperm kalitesi zaten çok iyiyse çip kullanmak bir fayda sağlamaz. Döllenme oranları zaten yüzde seksenlerde ise kalsiyum takviyesi gereksizdir. Genç bir hastanın ilk denemesinde embriyo yapıştırıcısı olmadan da gebelik şansı zaten yüksektir. Buradaki anahtar kelimeler ne? Doğru teşhis ve doğru araç seçimi.
Özetle, asıl özel güç bu teknolojilerin kendisinde değil. Asıl güç, doktorunuzun ve embriyoloğunuzun sizin o benzersiz durumunuzu analiz edip, evet, bu hasta için bu özel araç bir fark yaratabilir diyerek kişiselleştirilmiş plan oluşturmasında. Amaç, bir ekstralar listesindeki tüm kutuları işaretlemek değil. Amaç, tedavi ekibinizle bilinçli bir diyalog kurarak sizin için en doğru, en akılcı yolu bulmak. Bu analizimizi bitirirken sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Teknoloji, her bireyin kendine özgü biyolojisine daha fazla saygı duydukça ve tedaviler bu kadar kişiselleştikçe, aile kurma yolculuklarının geleceği de şüphesiz çok daha umut verici ve kişiye özel hale gelecektir.